Arkadaşlar şöyle, şimdi <clears throat> afat okey. Bakın yine anlattım. Okullara gidin verin. Yarın sabah 10'la öğlenden sonra sabah 10 ve öğlenden sonra 15.00'a kadar okullarda öğretmenler görevli. Gidin ne imkanınız varsa bunun sıfırı, ikinci el falan boş verin. Gidin arkadaşlar, elinizden ne geliyorsa <clears throat> verin. Verin yani. Bu şeyler konserve plaki mi oluyor? Ben çok hazır yiyecek bilmiyorum. Arkadaşlar o plakiler olur. Yani ben de makarna falan da alıp gönderebilirsiniz. Ya da bu 3 dakikada pişen çorbalar falan bu soğukta cidden bunlar iyi gelir. Gönderebilirseniz sabun, şampuan bunlar da gerekli. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun.
Bu tür sıkıntılı durumların üstesinden gelmenin
Hep birlikte, evet hep birlikte üstesinden geleceğiz. İnşallah. Allah hepinizden, gönderen, göndermeyen, göndermek isteyip imkanı olmayan herkesten Allah razı olsun.
dönüş uçaklarını da
İsteyince oluyor. Gerçekten oluyor.
yolcu düzeninin sağlaması aktaralım. Burası da Diyarbakır.
Arkadaşlar biraz hastayım ve biraz yorgun düştüm.
Az önce Nizamettin Kaptan aktarıyordu. Bir sesimiz istendi.
Dinlenmem gerekiyordu ama
Öyle zannediyorum. Evet, bir yurttaşımız daha kurtarılıyor. Arkadaşlar, Nizamettin hazır mı?
yani öyle.
Evet, biz devam edelim.
Olaylar böyle olunca yani şu an yatıp da dinlenmek pek içime el vermiyor.
Nizamettin Kaptan'a bırakalım sözü. Evet, buradaki çalışmalar şu anda sonuç verdi ve az önce boyunluk istediler.
Bu yüzden elimden geldiğince her tarafa yetişmeye, koşmaya çalışıyorum.
Bir boyunluk geldi. Şu anda yaralılardan birini aşağıdan yukarıya çıkarmaya çalışıyor ekipler.
Evet yine hatırlatmamızı yapalım. Arkadaşlar sadece 20 TL.
Tabii yoğun bir kalabalık var burada.
Deprem yazıp 18.66'ya gönderiyoruz.
Görevliler, diğer yetkililer canlıyı çıkar, yoğun bir çaba sarf ediyorlar.
Arkadaşlar evet tek olduğum için birazcık ben de korkuyorum.
Bir yandan da farklı noktalarda çalışmalar devam ediyor.
Hepimiz korkuyoruz. Ama işte arkadaşıma geçeceğim ben de.
Çok zor, zor bir yerdeydi enkaz altında kalan kişi.
Ama tabii ki yani buna da yapacak bir şey yok. Bugün olmaz, yarın olur, yarın olmaz, bir sonraki gün olur.
Zor bir noktadaydı ve kovalarca toprak çıkarıldı, taşlar çıkarıldı, diğer eşyalar çıkarıldı ve zaman zaman
Yani bu korkuyla tabii ki yaşayamayız. Teşekkür ederim. Arkadaşlar muhtemelen hepimiz, hiçbirimiz uyuyamıyoruz.
engel teşkil eden bazı eşyaların kesilmesi sağlandı ve şu anda oradaki yaralıya ulaşıldı.
O yüzden bu şekilde birazcık sohbet edeceğiz, muhabbet. Geceyi bir şekilde geçireceğiz. Yani gerçekten elimizden geldiğince tüm Türkiye seferber oldu.
Evet, şu anda sedyeye bağlanıyor yaralı ve ondan sonra güvenli bir şekilde ambulansa götürülecek.
Yani hepimiz yardım etmeye çalışıyoruz. Bir şeye ihtiyacı olanlar da yine bana bir şekilde ulaşmaya çalışsınlar Instagram üzerinden.
Biraz da gergin bir ortam var.
Evet arkadaşlar, powerbankleriniz varsa dolu bir şekilde dursun.
Bir yandan yakınlarını merak edenler, bir yandan yaralıları çıkarıp sağlıklı bir şekilde ambulansa götürmeye çalışan görevliler.
Şarj aletinizi ve powerbank'inizi çantanıza koyun. Maazallah elektrikler gidiyor bir şey olduğunda.
Evet, şu anda yaralı kaldırıldı.
Powerbank sayesinde telefonlarınızı şarj edebilirsiniz.
Bir kadın yaralı olarak çıkarıldı ve şu anda
Tabii ki inşallah böyle bir şey olmaz. Tekrardan yaşamayız.
ambulansa doğru.
Benim ses yavaş yavaş gidiyor ama olsun.
Adana depremden en çok etkilenen kentlerden bir tanesi.
<coughs>
Aslında diğer kentlere baktığımızda daha az etkilendi ama kent etkilendi.
Hayırlısıyla herkes bir kurtulsun.
9 tane yıkılmış bina var ve şu anda onların üzerinde
İnşallah bu şekilde değil, yüzümüz gülerek açarız bu yayını.
gerçekleştiriliyor. Peki şu ne durumdayız?
Arkadaşlar ikinci el olmayacak neden ya? Yani ben şu hırkayı göndersem ne olur ki?
Belediye Başkanı Zeydan soracağız.
Neden ikinci el olmuyor mesela yani? Bu nasıl bir kural?
Öncelikle hoş geçiyorsun. Gerçekten çok büyük bir felaket yaşıyoruz ülke olarak baktığımızda.
Emre çok teşekkür ederim. Yani bu varsa fazladan gönderin arkadaşlar.
Onlar da bundan
İkinci elde oydu buydu, bunu boş verin.
Kentteki son bilançosunu alabilir miyiz? Tabii.
Yani elinizde ne imkanınız varsa gönderin.
Türkiye bunun gibi büyük deprem gördü ama bu yüzyılda ikinci büyük deprem.
Böyle birinci elde, ikinci elde yok, sıfırdı, böyle bir şey yok. Yardımın sıfırı ikinci eli olmaz.
99 depreminden daha şiddetli. Geldi burada.
Soğukta evsiz kalanların.
Toplamda 26 kişi çıkarılmıştı.
Arkadaşlar bu arada belirli oteller, kalmaya yerleri falan paylaştım.
27 kişi çıkarılmıştı ve şu anda bunlardan
Instagram'ımda. Siz de oradan onları aralardan alıp paylaşırsanız en azından sizden de sizin çevrenizden de görenler olur ve yayılır.
7 kişi maalesef hayatını kaybetti enkaz altında. 7 kişi ise sağ olarak kurtarıldı ve çeşitli hastanelere sevk edildiler. Çaba sarf ediyor ve burada bulunduğumuz süre içerisinde de
Gerçekten sağ olun. El birliğiyle inşallah bunları atlatalım.
aşağıdan umutlu haberler geldi.
Dinleniriz, iyileşiriz. Hatay, Antakya, Tarih Sokak Çelik Apartmanı'na yakın olan varsa lütfen baksın.
Dışarıya
Bilal şu an enkaz altında.
arkadaşları Farklı noktalarda da var ama Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın söyledikleri önemliydi.
Gerçekten hala bölüm soranlar mı var? Yardım topluyoruz.
O bilgileri bir kez daha toparlayalım.
Haberleri çok takip edemiyoruz.
Bu sıkıntının da üstesinden hep birlikte geleceğiz inşallah.
Edemiyoruz dediğimde genel olarak hep belirli şeyler veriliyor.
Tekrar Allah yardımcımız olsun diyoruz.
Suriye'deki depremden de haberiniz vardır.
Emeği geçen tüm arkadaşlara da, tüm kurum ve kuruluşlarımıza, tüm bakanlarımıza, tüm sivil toplum örgütlerimize, yerel yönetimlerimize, mülki idaredeki tüm arkadaşlarımıza ve ilgili tüm kuruluşlarımıza.
Belki 1300 kişiye yakın orada da bir maalesef ölüm haberi geldi. Yani üzücü.
Yaralıyı çıkaran görevli
Ya arkadaşlar tabii ki yani daha önce de yaşandı etti.
dışarıya çıktı.
Ki yaşanmamasını isteriz.
Bir sedye daha istendi.
Hiçbirimiz böyle bir şeyin yaşanmasını istemeyiz. Ama bu soğukta içim daha da çok parçalanıyor yani.
Diğer yaralının çıkarılmasını bekliyoruz. Tabii bunlar yapılırken çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Cidden dışarıya biz de çıktık, bir destek amaçlı bir yardım edelim dedik.
Saatlerdir enkazın altında bekliyor yaralılar ve enkazın altında nasıl bir durum olduğu konusunda net bilgimiz yok.
Ama yani o soğuğa biz bile dayanamadık. Ben dayanamadım. Dayanamadım ve geri döndüm. Üzerimde o kadar kalın şeyler olduğu halde dayanamadım.
Vücudunda kırıklar olabilir.
Yani insanlara bu sebepten dolayı üzülüyorum.
Dolayısıyla çok büyük bir hassasiyet gösteriliyor.
Umarım bir an önce Her şey düzelir ya. Evet, Taha Duymaz. Arkadaşlar Taha
Birisi çıkarıldı.
yani şöyle şimdi herkesin söylediğine bir açıklama gelmedi Taha ile alakalı. Yani ailesinin bile haberi, yani ablasının da haberi olmadığına göre öyle bir şey yok. O yüzden insanların ne dediğini şey yapmayın. Yalan haberleri çok dillendirmeyelim.
Sonra şimdi o yaralı da
Yani en son baktığımda Taha'dan bir haber yoktu. Umarım iyi bir haber alırız Taha'dan.
çekecekler ve
Taha benim severek izlediğim sosyal medyacılardan biri. Eğlenerek izlediğim.
uyarılar var.
Umarım gerçekten iyi bir haber alırız.
Fazla. Dolayısıyla
Maalesef hala haber yok. Kedilerimi de götüreceğim arkadaşlar. Çünkü hayvanlar biliyorsunuz ki hissediyorlar ve korkuyorlar. Her şeyi hazırladım oraya kedilerin şeyine kadar, taşıma çantasına kadar.
Orada da
Allah yardımcıları olsun.
teşekkür ediyorum. Bu tür durumlarda
Umarım kimseye bir şey olmaz.
O yaralıya boyunluk takıyor. Birazdan da diğer olduğu için belki
Arkadaşlar hepiniz dikkat edin.
girmiyordur ama
Hiç yoktan siz de kendinize küçük bir çanta hazırlayın. İçine böyle atıştırmalık bir iki bir şey koyun. Powerbank'iniz varsa onu doldurun ve koyun. Telefonlarınızı şarj edin. <clears throat> Arkadaşlar Taha ile ilgili bir açıklama gelmedi. Kimin ne dediğini çok takmayın. İstiyor ki herkes kurtulsun arkadaşlar. Kimsenin zarar görmesini istemiyoruz. İstemiyorum. Evet, devamının geleceği söyleniyor ama
evet, bir daha sessizlik
inşallah olmaz. Görünür bir yer değil. Bütün okullar 10 ve 15, 10.00 ve 15.00 arasında açık. Ama yine de siz de yakın olan okulu internetten numarasını bulup arayın, bir sorun. Boşuna siz de dışarı çıkmış olmayın. Ama <clears throat> emin olun yaşadığınız yere yakınlarda
Peki ilk gece
şey vardır. Böyle görevli bir yerler vardır. Toplayan bir yerler vardır.
Ne kadar yapı varsa, hatta özel
Kendime çok dikkat ediyorum. Siz de kendinize çok dikkat edin.
spor alanlarımızı açtılar. Bizim spor salonlarımız var.
Arkadaşlar bir dahaki bilmiyorum ama umarım en kısa zamanda bulunur.
Bine yakında çadır kurduk.
<clears throat>
Sadece biz Büyükşehir Belediyesi
Birazcık daha zaman geçirmeye çalışıyorum. Çünkü gece uyumak istemiyorum.
200 çadır kurduğunu söylüyor. AFAD kurdu.
Ama Allah'ın izniyle
AFAD'dan istedik çadırları. Onlardan
hep birlikte atlatacağız arkadaşlar.
Şimdi battaniye dağıtıyoruz, ısıtıcı dağıtıyoruz.
Arkadaşlar lütfen yalan haberleri vermeyin. Taha'nın öldüğüne dair bir şey verilmedi.
Bu olay biter bitmez
Adres sizde var sanırım. Paylaşımını yapın, beni etiketleyin. Ben de yine kendi story'ime ekleyeyim.
ucuz olmamalı.
Yayabildiğimiz kadar yayalım bütün adresleri. Elimizde hangi adresler varsa.
Taşımalı. Yani
Normalde yayın yapmıyorum biliyorsunuz. Yani çok yapmıyorum. Toplasanız şu 2 ayda 3 kere 4 kere falan yayın açmışımdır. TikTok yapmıyordum ben.
Özellikle
Instagram'dan açıyordum.
Elde var makineler ve illere gönderilmiş. Çünkü
Bugün bu sebepten dolayı açtım.
durumda.